Merhabalar, Buenos Aires'ten merhabalar bir kere daha. Bugünlerde buraya Aralık ayının ortalarına doğru bahar geldi, yaz geldi. Artık bugün birazcık yağmur yağacak gibi, o yüzden hafif bir rüzgar var. Bu da tabii çok iyi bir şey çünkü sıcağı da sıcak oluyor, yani çekilmiyor. Bugün göçmenlikle ilgili farklı bir boyuttan bahsedeceğim. Çünkü bu aralar annem burada tatile geldi. Bizimle beraber tatil yapıyoruz. Biz de onun sayesinde turist gibi yeniden geziyoruz. Havalar şimdi birazcık iyiyken e, biz de açık alanları geziyoruz. İşte daha parklar, bahçeler, sokaklar filan. Ama bir süre sonra daha bir sıcaklar bastırınca dışarıda gezmek nispeten imkansız hale gelince biz de e, müzelere, kültür merkezlerine falan gitmeye başlayacağız. Ya da belki bir deniz kenarına falan. E, burası da tabii bir büyük şehir ama büyük şehir olmanın yanı sıra e, çok da güzel, yemyeşil, işte bir sürü faaliyetlerin olduğu bir yer. Şimdi Buenos Aires e, dünyanın da bir şekilde eğlence çekim merkezi, turizm merkezi. Bu yüzden pek çok yerden, özellikle de şimdi Kuzey Yarımküre'de kış olduğu için bir yaz moduna girmek isteyenler için çok cazibesi yüksek bir kent. Dolayısıyla da turistler akın akın geliyorlar aslında. Yazın biraz kalabalık oluyor ama Ayvalık'tayken mesela yerel halk turizm sezonlarını sevmezdi. Çünkü turizm sezonlarında her şey çok, her yer çok kalabalık ve her şey çok kaotik olurdu. E tabi altyapısı da orada yaşayan insanlara göre belirlenmiş bir kentin dışarıdan bir sürü göç alması kısa dönem bile olsa, tatil için bile, bile olma, olsa kaosa sebep oluyordu. Ve orada bir sürü insan e, haliyle yediğin içtiğin de içine sinmiyor, gittiğin gördüğün de içine sinmiyor bir durum yaşanıyordu. Ama Buenos Aires'te bunu hissetmiyorum. Çünkü kıtadaki pek çok yerde olduğu gibi, aslında Kuzey Amerika'daki pek çok yerde de olduğu gibi çok geniş bir alandan bahsediyoruz. Yani burası o kadar büyük bir e, kıta ve o kadar büyük geniş bir şehir ki ne kadar insan da alsa sanki kaldırabilecekmiş gibi duruyor. Kocaman yollar, geniş geniş parklar falan olduğu için sanırım. O yüzden yaz sezonu çok sıkıntılı değil. Aksine bizim için çok iyi oluyor. Çünkü yazın bir sürü festivaller yap- oluyor. İşte ne bileyim, e, feria dedikleri burada böyle pazarlar kuruluyor. Bir sabit pazarlar var. Onların da belli günleri var. İşte ne bileyim San Telmo'da mesela çok uzun bir pazar var. Gerçekten çok büyük. El ürünlerinin ve daha böyle turizme yönelik şeylerin satıldığı bir yer burası. Orada mesela sokaklarca, caddelerce e, pazar bulmak mümkün. E, pazar günleri. Ayrıca gene yerel halkın gittiği, daha çok ikinci el ürünlerin ya da yiyeceklerin satıldığı ya da işte ne bileyim birazcık böyle e, şeyin giyecek falan satılan bir yerler var, pazarlar var. Onlar da sabit gene ama biz oralara da gittik. Oralarda biraz daha böyle yerel halkın eğlencesini görebiliyorsun. Mesela o feriyalarda mutlaka işte bir müzik oluyor, insanlar, gruplar gidiyor, dans ediyor. Ya burasının halkı hakikaten o anlamda seviyor yani.
E, bir de koca park, herkes getiriyor. Yaygısını yayıyor. Bir tane küçük bir örtü düşünün. Örtüyü yayıyor. Evde ne varsa işte mi? Ya kullanılmış küçük kavanozlardan tutun da e, ne bileyim yarım kalmış ipliklere kadar her şeyi satıyorlar. Çünkü ya biz Ayvalık'tayken e, Ayvalık Yerel İnisiyatif'le takas yapıyorduk. İşte orada da benzer şeyler oluyordu. Senin çöpün başkasının hazinesi olabiliyor yani. Adama mesela patchwork yapanlar, bu kırk yama yapanlar için küçük kumaşlar ne kadar değerli ve zor bulunur bir şeydir. Kimisi de dikiş dikiyordur. Onları pınçık pınçık birikiyordur. Atmaya da kıyamamıştır. Getiriyor. Birisi buluyor. Ay ne kadar güzel diyor. Ya da ne bileyim işte öyle parça şeyler yapıyordur. Örgüler örüyordur. O ipler kıymetleniyordur. Ya da ne bileyim işte sos yapmayı çok seviyordur. Reçel sos onları yapıyordur. Kavanoz sürekli almayıp hani kullanılmış kavanoza ihtiyaç duyuyordur. Böyle şeyleri bile yaşıyorduk biz. Ya da işte sana çok giyersin, daralır, geniş gelir filan. Sen de onu başka bir insana verirsin yani. O insana tam gelir, yepyeni tertemiz giyer gibi. Bu hem dönüşüm anlamında çok güzel bir şey hem de insanların bir şeyler paylaşmak e, iyi geliyor ya. Yani ruhumuza da iyi geliyor. Bir şeyleri paylaşıyorsun, sonra o insan üzerinde onu görünce, hele de yakışınca falan çok böyle hoşuna gidiyor. İyi hissediyorsun. Bizim burada pek çok şeyimiz var o şekilde. Yani dönüşümden gelmiş giyiyoruz kotlarımız falan neyse. Ee, burada işte dediğim gibi feriyalar biraz o işleri görüyor. Çok daha makul fiyatlarda bu tarz şeyler alabiliyoruz. Bir de her bir şey, mesela Fransız meydanı var, İtalyan meydanı var. Oralarda küçük parklar var. Fransız parkı, İtalyan parkı gibi geçiyor. Ve oralarda o ülkeye özgü küçük böyle feriyalar oluyor. İşte onların müzikleri oluyor, onların işte yiyecekleri satılıyor, onların el ürünleri satılıyor filan gibi. Bir de yazın burada belli dönemlerde belli ülkelerin e, festivalleri oluyor. Onlar çok güzel oluyor. Çok fazla e, böyle şaşalı duyuru, böyle Rio Karnavalı gibi şeyler canlanmasın gözünüzde ama bir caddeyi kapatıyorlar ki buranın caddeleri gerçekten çok büyük. O caddede o ülkeyi e, ya da mesela ne oluyor işte iki üç tane ülke birbirine benzeyen, işte ne bileyim Danimarka, İskandinav ülkeleri, hani no, Finlandiya, Norveç filan mesela bir üçünün böyle şey oluyor. O e, yöreye özgü yemekler, danslar işte ve or, oralı olup da burada yaşayan insanlar gidiyorlar. Hem de birbirleriyle kaynaşma gibi oluyor. Biz işte Türktür, Arap'tır o tarz şeylere gidiyoruz. Çünkü yemekleri özlediğimiz yemekler oluyor çok yakın. Ama Türklerle ilgili henüz bir şey olmadı. Burada Türklerle ilgili işte daha önceden gelip yerleşen Ermeniler var. Ee, bir de işte Osmanlı zamanındaki Lübnan, Suriye gibi o bölgeden gelen e, insanlar var. Eski Osmanlı tebaası olan yani e, fakat şu anda Türkiye sınırı dışında olmayan bölgelerden Birinci Dünya Savaşı ve bir biraz öncesi, o savaş öncesi dönemde gelenler var.
E, ve burada hani Türko deyince o insanların hepsi. E, hatta geçen gün parkta yaşlı bir e, adamla muhabbet ettik de Türk'üm deyince ben o dedi, Türko deyince benim için dedi e, Araplar, Suriyeliler, işte e, Türkler, hepsi Ermeniler, onların hepsi e, Todo Türko diyor yani herkes Türk benim için diye anlatıyor. Ben de ona dedim, evet dedim, biz ben de buraya gelmeden önce işte Meksikalılar, Kolombiyalılar, Perulular, Arjantinliler hepsi Latin zannederdim dedim. E, o da ne demek istediğini anlıyorum. Haklısın aslında birbirinizden çok farklı e, uluslarsınız falan dedi. Öyle bir muhabbet oldu. Ve bu muhabbeti İspanyolca yapabildiğimiz için de ayrıca çok mutluyum laf aramızda. İspanyolca'da e, evet bir yol kat ediyoruz ama kat ettiğimiz yol burada geçirdiğimiz zaman açısından e, bakarsak çok küçük ve e, kötü. E, ama sarf ettiğimiz efor açısından bakarsak da gene de iyi yol alıyoruz yani. Hakikaten çalışmadan, zorunda kalmadan, e, gerçekten ihtiyaç duymadan dille ilgili bir gelişme olması ya da dili geliştirebilmek çok da mümkün görünmüyor. O yüzden hani çalışan arkadaşlar, okuyan arkadaşlar falan e, mecburen geliştiriyorlar dili. Bu da iyi bir şey. Ya bu konuda bir de şunu söylemek istiyorum. E, bir göçmenin bir yere e, asimile değil ama adapte olabilmesi için dile hakim olması, en azından kendi derdini ifade etmenin bir çıt ötesine gidip muhabbet de edebilecek seviyede olması gerekiyor. Ama bu çok da kolay değil. Birbirine yakın diller ya da bizim için birazcık altyapısı olan İngilizce gibi diller nispeten. Ama işte bu İspanyolca bile nispeten ama mesela İspanyolcanın da o kadar farklı diyalektikleri var ki burası bizim için zorlayıcı bir deneyim oldu mesela. Ya da Almanca. Çok zor, çok farklı. Fransızca çok zor, çok farklı diller. Her birisi Latin ailesinden olmasına rağmen insanı gerçekten zorlayan diller. Yani mesela bir Korece öğrenmek daha kolay olabilir dil yapısı açısından, bilemiyorum. Fakat ne olursa olsun dil öğrenmek çok zor. Bize Türk eğitim sisteminde öğretildiği şekilde dil öğrenmeye çalıştığımızda daha da zorlanıyoruz bence. Çünkü şimdiye kadar dinlediğim uzmanlar ya da deneyim aktaranlar sonrasında bir şöyle bir fikrim var. E, hakikaten de e, önce gramer öğrenmeye çalışmak ya da kelime ezberlemek başlangıçta sizi e, çok daha, ya sonucu daha iyi olabilir ya da daha etkin dile hakimiyet kurmuş olabilirsiniz. Ama o süreç içerisinde pratik diliniz bir şekilde gelişmiyor ve bu da hele de göçmenlik psikolojisi içerisinde insanı çok demoralize eden bir şey haline geliyor. O yüzden önce çatapata konuşmak, yani e, dili bir şekilde e, zorlayarak öğrenmeye çalışmak sanki insanda birazcık daha motivasyonu yüksek ve e, nasıl diyeyim, e, hararetini tam böyle dozunda tutuyor gibi düşünüyorum.
Öyle bir, e, gözlemim var diyeyim bu konuyla ilgili. Tabii yani bir de herkesin öğrenme süreçleri de farklı, nedenleri de, motivasyonları da farklı. O yüzden aslında bu genellenebilir bir şey mi emin değilim. Belki yöntemler genellenebilir, aralarından seçim yapılabilir. Ee, günün birinde es-, e, bu videoları seyrederken herhalde en çok bu arkadan gelen, e, tren sesine, e, özleyeceğim ya da hatırlayacağım. <laughs> Çünkü burası gerçekten o trenle çok özdeşleşti. Seviyorum da yani laf aramızda, evet, böyle bir hor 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 bir ses geliyor ama tatlı bir ses bence, bilmiyorum. Ee, evet, bugünlerde turist olarak geziyoruz ve, e, orada da şöyle bir şey oluyor. Ya mesela Türkiye'den ayrılalı bayağı oldu ve gün saymıyorum. Bir buçuk yıla yaklaşıyoruz sanırım. Ee, ve Türkiye'ye geri dönmek ya da tatile gitmek gibi yakın dönem, hatta nispeten uzak dönem bir planımız, programımız da yok. Ve Türkiye ile ilgili herhangi bir özlemim de yok. Yani bu çok garip değil mi? Hmm, bütün göçmenlerin, e, ortak bir gurbet durumları var. Yani gurbet, sıla hasreti, özlem dediğimiz şeyler var. Ama yani bu bende çok olmuyor. Ya, e, daha önce, e, bunları yaşayıp bitirdiğim için, ya ülkede gerçekten artık hani, e, bir umut, bir gelecek ya da mutluluk görmediğim için mi? Bilmiyorum yani, ya da belki de ülkeyle ilgili eğer kendimi o tarz bir moda sokarsam buradaki kalma sürecimi, e, ve daha sonrasını daha zorlaştıracağımı bildiğim için mi bilmiyorum ama gerçekten bir özlem hissetmiyorum. Ee, ama özlem hissedenleri anlıyorum. Mesela İngiltere'de iyi koşullarda yaşarken bile ülkeyi çok özlemiştim. Burada da evet iyi koşullarda yaşıyoruz ama sanırım, e, birincisi çocukların burada bu, bu göçmenliğin ağır, e, ve depresyonik tarafıyla değil de, evet özlem olsa, birazcık öfke olsa, çok zorlanma olsa bile baş etmeye çalışmaların, bu çabalarını gördükçe birazcık daha motive oluyorum ve, e, ülkeye dair o özlem kısmını kapatıyorum gibi hissediyorum. Yani ne? Çocuklar mesela zorlanıyorlar evet ama işte ne bileyim, e, bir yılları bitti burada, e, okulda. Yaz tatiline girdik. Ee, ve hiç kötü not getirmediler mesela. Bu benim için çok önemli. İşte İngilizceleri, İspanyolcaları belli bir seviyeye geldi. Öğretmenleri gayet memnunlar. Evet, e, çok arkadaş edinemediler ama bir iki tane en azından onları kurtaracak kadar, e, bir arkadaşlık sürecine girdiler. E, bir idealleri oluştu. Yani geleceğe mesela Türkiye'deyken olmayan, belki yaşları ilerlediği için ama bilmiyorum. Şu anda mesela birisi on üç, birisi on beş yaşında. Yani çok büyük yaşlarda değiller aslında. Ve Türkiye'de çok daha olgun yapıda çocuklar gibi görünüyorlardı. Ama burada, e, buradaki o yaş çocukların çok daha çocuksu olmalarına, bizimkilerin ergenlik üstüne göçmenlik gibi böyle iki tane büyük, e, konuyla baş etmeye çalışmalarına rağmen biraz daha geleceğe yönelik, e, Netleştiklerini, kendilerini daha böyle hedefe doğru hizaladıklarını hissediyorum, görüyorum, gözlemliyorum ve bu acayip gurur veriyor bana. İleride ne yapmak istediklerine dair biraz daha kafalarında, e, şeyler birikti. Mesela Türkiye'de bir umutsuz durum vardı. Çünkü işte hangi üniversiteye gidersen git, ne olursan ol, işte Türkiye'nin durumu, ekonomisi, siyasi durumu, yani bunların içerisinde o kadar çok yoruluyor ki çocuk kendine odaklanıp da kendiyle ilgili bir hedef belirlemek sürecinde çok zorlanıyor. O yani böyle hani bir şunlar bir düzelsin de ona da bakarız gibi bir noktaya atılıyor. Çünkü zaten o sırada deli gibi sınavlara hazırlanması gerekiyor. O sınavdan iyi not alırsa sanki bir sürü şeyi halledecekmiş gibi görüyor ve ya da bir ötesini düşünecek vakti, fırsatı, dermanı kalmıyor belki de. Burada öyle bir şey yok. Mesela sınav yok. Evet, notları bir şeyde tutması gerekiyor ama bunun için Türkiye'deki sınavlar gibi aşırı keskin ve yoğun bir, e, çalışma temposu ya da kurallar bütünüyle uğraşmak zorunda değil. Mesela dersten geçemezse farklı şey, ikinci bir sınav hakkı veriyorlar. Ee, o sınavdan geçemezse işte, e, bir rapor hazırlaması isteniyor. Bir çalışma yapması isteniyor. Ne bileyim, öğretmene kendisini bu konuyu bildiğine dair kanıtlayabileceği bir şey istiyorlar. Yani bir sunum falan gibi. Bir şekilde o konuyu öğreniyor ve geçiyor. Yani böyle net o sınavı verdim verdim vermedim kusura bakma kardeş gibi bir durum yok. O strese girmeyen çocuk da daha rahat kendine odaklanabiliyor gibi geliyor. Bir ikincisi de Türkiye'de iyi kötü kendi ülkende ve bir de yolda belli yani. Yani o okul değilse de bu okul, üniversite okunacak, öyle yapılacak, böyle yapılacak, iyi üniversiteler belli falan filan. Ama şimdi buraya göçüyor olmak çocukta, e, bir şey oluyor. Yani biz liseyi burada okuyoruz. E, o zaman üniversiteyi başka bir yerde okuyabiliriz. Üniversiteyi burada okursak ama sonrasında başka bir yere gidebiliriz. Hani yaptığımız iş bizi pek çok yerde, e, konumlandırabiliyor. Başka ülkede de işe yarayabiliyor olsun falan gibi böyle başka bir şey açıldı. Seçenekler kutusu açıldı sanki. Çocuk oradan kendine uygun olanını seçmek gibi bir şeye girdi, motivasyona girdi. Yani böyle bir motivasyonu oldu. Ya ben, e, demek ki yapabilirim. Mesela işte annemle babam, e, işte koşulları böyleydi ve netti ve ülkede iyiydi hani genel durumları. Buna rağmen o konfor alanını bozdular. Daha iyisi olabilir ihtimaliyle daha zor bir şeyi göze alıp buraya geldiler. O zaman bunu ben de yapabilirim. Yani bir şeyin imkansız olmadığını ya da daha iyisine dair çabanın sürekliliğini, e, e, deneyimleyerek gördüler. Bunu konuşmak ya da anlatmak ya da, e, ne bileyim işte onlara göstermek değil de o aynı deneyimi onlara da deneyim olarak yaşatmak işe yaradı bence. O anlamda eğer çocuklu göçmeyi düşünüyorsanız, çocuklarla göçmeyi düşünüyorsanız Çocukların yaşlarının getireceği zorluklar olduğunu, gittiğiniz ülkedeki hem sizin hem de onların yaşayacağı hem kültürel hem de işte sizin koşullarınıza bağlı sıkıntılar olacağını göz önüne almalısınız. Ama günün sonunda gerçekten işe yarayan iyi bir şey yapmış oluyorsunuz. Yani o zorluğu aştığında çocuk gerçekten ben bu zorluğu aç-, aştım, farklı bir alternatifin olduğunu gördüm. O zaman bir kere daha yapabilirim ve bir kez daha, e, işte böyle bir zorluğun karşısında ben de, e, kendime farklı bir yol açabilirim diye düşünüyor, inanıyor. Bunu görüyor yani. Bunu istemsizce, e, kendisine kodlamış oluyor. Çok güzel bir şey. O yüzden çocukla göçmeye çalışıyorsanız valla düşünmeyin, göçün yani. Çünkü bir deneyin ya. Yani altını üstüne getirin. Belki altı üstünden iyidir. E, bir gidin, tedbirli mekanda ferahlık vardır. Bakın kendinize en uygun olanına gidin, e, bir görün. Yani olmazsa bakar, e, memleket orada geri dönersiniz. Ne olur hayatınızdan bir süreyi, e, feda etmiş olursunuz ama feda ettiğiniz zaman tam da feda olmuyor. Yani gidip orada, ya bu şey gibi, arkadaşlarla denizin kenarında oturuyorsunuz, geyik yapıyorsunuz. Tamam, ulan diyorsun, dört saat gitti burada öyle goy goy yaptık bitti. O dört saatin sonunda neşeniz yerine gelmiş, hafiflemiş, derdinizi paylaşmış, belki neşenizi paylaşmış, belki birkaç bir şey öğrenmiş, rahatlamış, huzur ermiş olarak gidiyorsunuz. Bu bir kazanım değil midir? Boşa geçmemiştir. E, göçmenlik de biraz öyle. Ya arkadaş sıkıntıyı çektik, bütün düzeni bozduk, bütün konfor alanı şimdi gideceğim. Ha, evet var bunlar ama günün sonunda başka bir bakış açısı kazanmış oldun. Kendine biraz daha güvenin gelmiş oldu. Alternatiflerini değerlendirdin. İçinde keşkeler kalmadı falan filan. Bunlar da şey değil mi yani, hani kazanım değil mi? Bence, e, göçün artısını eksisini değerlendirirken bütün bunları da göz önüne almak lazım. Bugün gene daldan dala oldu. Benim yazılar da, e, konuşmalar da biraz daldan dala oluyor ama yani, e, şimdi Latin Amerika'da yaşıyorsak eğer gerçeküstü, e, e, akım ve işte zihnin böyle, e, kendiliğinden düşünsel akımını bir şekilde özümsemek de gerekiyor. Burada hayat böyle akıyor. Yani düşüncelerin kendiliğinden akışı şeklinde bir hayatın getirisi var. Yani hayat da kendiliğinden akıyor. Ee, onun içerisinde bu şekilde var olmak bana çok iyi geldi. Sanırım hani, e, zaten buna uygun bir yapım varmış ki, e, ben de buraya gelince fazla bir yabancılık çekmedim böyle. Serbest salınımda geziniyoruz fezada gibi bir durum oldu. Güzel de oldu. Bu gerçeküstücülük güzel. Netflix'e yeni, e, Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlık romanının uyarlaması geldi. İlk bölümünü biraz seyrettim. Bu gerçeküstü akış tekniğini birazcık, e, yapmışlar ve hoşuma da gitti yani. Çekimler güzel, anlatış güzel. Benim en sevdiğim romanlardan birisidir Yüzyıllık Yalnızlık. Marquez de en sevdiğim yazarlardan birisi yani. Bütün kitaplarını okudum neredeyse ve Gerçekten, e, sevdim yani. Zaten yazarı çok sevdiğim için hayal kırıklığına uğratan bir dizi olmadı yani. Acaba diğer bölümler nasıl bilemiyorum tabii. E, bir onu söyleyeyim. E, güzel bir şey olarak. E, ikincisi bu aralar biraz turist gibi geziyorum. Gezdiğimiz yerlerde ufak ufak çekimler yapıyorum. O çekimleri de böyle az az shorts ya da minik videolar gibi koyuyorum. Çünkü bazen gerçekten üzerine konuşulmaya değer ama so-, çok da vakit bulamadığım minik şeyler oluyor. İşte geçen gün parkta böyle dans dersi alan ve böyle üç dört saat böyle dans dersi alan böyle altmış plus bir, e, grup vardı. Onları çektim. Yani bayıldım yani. Çok güzellerdi. Ee, bir de yazılarım, e, buraya ilk geldiğim dönem özellikle ilk bir yıl çok sık burayla ilgili, e, göçmenlikle ilgili yazılar yazdım. Instagram'da Anne Gözüyle Göç diye açık bir hesabım var. Ee, eğer ilginizi çekiyorsa oraya da bir göz atabilirsiniz. Fena da değillerdi yani, en azından birebir şahitliğin sıcak sıcak kaleme dökülmüş halleriydi onlar da. Bugünlük de böyle olsun. Önümüzdeki hafta, e, biraz yoğun gibi. Onu da sonra anlatırım. Niye yoğun, ne yaptık, ne ettik. Ama böyle heyecanlı bir, e, bir haftamız var önümüzde. Burada yaz güzel yani anlayacağınız. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.